Ha, indik. Şurada yine bakalım bir şey vardır yokmuş. Bakalım ne seremonisi yaptılar, ne yaptılar. Sen kal böyle. Sen gel. Başka alacağımız bakacağımız bir şey var mı? Yok. Makine odası, oradan da canavar geliyor, tamam. Ben de baktım bir tane tabela sol tarafı gösteriyor. Önce sağa gideyim diye de. Tam buradan gitmek daha mantıklı. Yo, burada buraya bağlanıyormuş aslında. Anahtara ihtiyacım var. Tamam, bende Master Key var. Olmuyor, tamam. Anahtarı bulacağız. Bir de akıl sağlığımız kendine mi gelse ya? Şu an çok rahatsız edici duruyor ekran. Yani bu yapma. Burası sulu yer değil mi? Ben sulardan nefret ederim. Yani bu oyunda bir su canavarları var. Nefes aldırmıyor bize. Bura açılmıyor diyor. Tamam. Bunu durduralım. Taş var mı taş? Yok. Kutu var mı kutu? Var. At abi kutuyu şuraya. Olmadı. Şöyle bırak. Bu su çarkını durdurmalıyım diyor. Nasıl durduracağız ki bunu? Bunu neyle durdurabilirim ki ben? Abi yapacak bir şey yok. Geri gideceğiz. Kesinlikle geride bir şey var ama tam olarak ne var bilmiyorum. Canavarın geldiği yerde burada değil mi? Öyle olması lazım. Aynen. Baksana. Depoya indik. Buradan bir yer bir şey bulacağız. Orayı o şekilde kapatacağız. Allah'ım neler oluyor ya. Bu ne ya? Vallahi burada ayin gibi bir şey yapmışlar. Bu doğru info. Bu doğru info. Burada bir ayin yapılmış. Şimdi sol tarafa gitmeden önce şuraları bir lootlayalım. Şurada bir tinderbox'ı var. Ha, burada da var. Buna da ver kral. Güzel güzel. Yine mi canavar ya? Taş al eline. Ya bu gidiyor. Vallahi gidiyor. Yağ da buldum. At bunu kafasına. Aa, yok oldu. Olmazsa güzelmiş. Canavara bir şey atma fikri benim hoşuma gitmişti. Bir dakika, burası neresi? Buraya mı bağlanıyor? Oy, burası iyice pisleşti ya. Bak sağlığımız kendine geldi. Tamam, küçük kesiklerimiz var bir de. Onlar da sorun değil, halledilir. Anahtarı aşağıda göremiyorum diyor. Makine odasının anahtarını düşürmüş herhalde eleman da. Orayı açmamız gerekiyor. Tamam, halledeceğiz. Cam potu verdiğine göre bir şey bize saldıracak. İp. Güzel, ipi de aldık. Tamam ya, oradaki su seviyesini azalttığımız zaman dönüp makine odasının anahtarını da alacağız. Bitti mi hocam? Kırdım. Güzel. Su şu an buraya akıyor. Buradaki suyun da yükselmesi lazım. Bir daha mı vuracağız? Yo. Allah'ım yanlışla pot içtim, iyi mi? İyi de burada bir şey yükselmedi. Acaba diğer tarafa mı etki etti? Bakalım mı? Bak burada su var. Su var, su var. Burada bir şey olmuş. Aha tamam. Aldık. İple beraber aldık. Çok saçma bir şekilde makine odasının anahtarı. E tamam, bunu buldum da yani. Makine odasının anahtarından ziyade o çark gibi bir şey vardı, su çarkı. Onu nasıl durduracağım ya? Orada şunu da yakalım, akıl sağlığımız ilerlesin derken. Arkamızda şu an geliyor. Hiç korkmaya gerek yok. Zaten çıkışa gidiyoruz. Hiçbir şey yapamaz bize. Ama giderken bir arkama bakmak istiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Şuradaki su yeriyle herhangi bir işimiz yok. Direkt makine odasına gideceğiz. Ya dedim hani şimdi oradaki çekişte kırdık ya burayı. Oraya su döküldü. Dedim bura bizim normal yere de etki etmiştir belki diye düşündüm de olmadı, tamam. Bir umut. Bir umuttur yaşamak, deneyeyim dedim ben de. Tamam, makine odasından yapacağız. Buradan yapacağız ne yapacaksak. Bunları mı kıracağız? Kır.
Yok, bu şekilde değil. Su çarkı acil kapaması gibi bir şey. Acil durum. Güzel, şu an burada işimiz bitti. Oo, yağımız da bayağı bitmiş ha hiç. Bakmıyoruz, oralı değiliz. Gerçi 3 tane daha yağımız var şu anda. Önceki seride 3 seferde çekmiştim. O çünkü çok uzundu. Bakalım ya. Bunu da bir 4 part falan yaparız. Duruma göre 5 bakacağız. Abi ne kadar uzun olursa tabii. Baktığım zaman 1 saatlik uzunluk görmüştüm ben ve aha burada seremoninin olduğu yer. Biz burayı görmüştük. Babamız gerçekten kız kardeşimizi burada hani seremoniye kurban olarak gönderiyor. Yani bizim hikayenin kötü adamı babamızmış. Anladığım kadarıyla. Diğerlerini de çağıralım falan diyor.
Hello?
Ha, orada biri var mı diyor.
Is anyone there? Please help.
Lütfen yardım et diyor. Bu babamızın sesine benziyor.
Who's there?
Simon, bu sen misin diyor.
You said get down here.
Aşağı nasıl indin diyor. Seni çocukluğundan beri görmedim. Baba diyor ne oldu diyor.
What happened?
Oğlum ben bile anladım sesinde. Sen babanı tanımıyor musun? Tuzağa düştüm diyor. O taş düşmüş ve bunun kolunu kırmış.
Crushed. I can't move. Please help me.
Hareket edemiyormuş.
I'll help you.
Sana yardım edeceğim diyor. Ama önce Elizabeth'e gerçekten ne olduğunu anlat.
But first, what really happened to Elizabeth?
Aa, onu öldürdüm diyor.
Her.
Onu kurban etmiş. Sen kendi kızını öldürdün. Sen ne anlatıyorsun diyor.
Please understand.
Lütfen anlat diyor. Onlar bunu yaptırdı.
I had no other choice.
Başka seçeneğim yok. Bunu kim yaptırdı sana?
The community told me to run away.
Komünyon yaptırmış diyor. Derin diyor. Çok derin. Diyor sana neden güveneyim diyor. Lütfen laboratuvarı görmüş olmalısın.
There's lab.
Aa evet gördük, orada bir kol vardı. O senin miydi lan? Anahtar verdi. Alt katın anahtarı. Laboratuvarın anahtarı. Ben çok yanlış anlamışım. Tamam. Yani gittiğimiz zaman görecekmişiz. Çünkü yani biz bir yere indik ya. Orada bir kol gibi bir şey vardı. Ben o babamıza ait zannettim. Değilmiş. Olur, arada böyle çevre hataları olabiliyor. Bu komünyon dediği şey de bu Hristiyanlıktaki bir ayin parçası gibi bir şey. Hani orada İsa'nın son akşam yemeği olayları falan carçurt vardı ya. Onlarla alakalı bir şey o da. Alt kat nerede? Alt kattaki laboratuvar. Geri dönmeyeceğim değil mi o kadar yolu? Tamam, anahtarım var. Anahtarım var kral, açtım. Bu ne? Ha tamam lan tamam. Ben çok çok yanlış çevirmişim. Buradaki testereyi alıp herhalde şey yapacağız. Kolunu keseceğiz. E şimdi canavar kovalamayacak mı beni? İnşallah yapmaz tabii ki. Aynen ya, ben yanlış çevirmişim orayı. Yani kusura bakmayın. İngilizcem çok iyi değil ama. Tamam, bu testereyi vereceğiz. O da artık kolunu kesecek. Al kral bunu. Thank you dedi. Ama hiç anlaşılmadı.
You said you did.
Bana her şeyi açıklayacaktın diyor.
What really happened to Elizabeth?
Gerçekten Elizabeth'e ne oldu? Gülüyor. Senin baban onu öldürdü. Söylenecek daha ne var diyor herhalde. Bunun mantıklı açıklaması yok.
Sense. What's going on?
Burada neler oluyor? Ben senin babanım diyor.
Your father.
Dürüst olalım.
Yeah, right.
Bana inanmana şaşırdım diyor. Oho.
What?
Babamız da bizi tezgaha düşürmüş.
Father.
Baban yıllar önce öldü diyor. Aa, kız kardeşimizin şeyinden sonra, kurbanından sonra falan bu komünyonun lideriymiş böyle ama babamız değilmiş.
Are you?
Sağdan soldan göremiyoruz mu ya? Aha gözüküyor. Orada bir şey var bak, kan fışkırıyor. Geri gidebilir miyim? Bak şuradan gözüküyor ya, bak kırmızı. Görüyorsunuz mu? Ben görüyorum. Ben gidiyorum diyor.
Not so fast.
O kadar hızlı olma. Aa, bir tane daha ritüel yapacaklar. Koşsan iyi olur diyor. İnanılmaz ya. Bizi de kurban edecekler kral. Ama nereye doğru kaçacağım?
Soldaki yer okey açılmış. Oraya doğru kaçacağım, mantıklı. Kovalamıyor sanki beni. İyi kovalamıyor da. Ama gitmeyelim ya. Bak bunların hepsi tezgah parçası. Yani buraya gideceğini şu arkana git diyeceğim de orada kapatılmıştı sanki. Yo, elevator'dan aşağı indik. Hay ananı. Tamam, arkamızdaymış. Ben uçan hayalet zannettim ya. Şuradan şey yapacaktım. Kapıyı kapatıp kaçacaktım da olmadı. Şu camdan bas. Bir tane daha bas. Burayı da aç. Aha. O neydi lan öyle? Merhaba. Ben senin kan partikülünü biraz önce görmüştüm. İlahi adalet, üzerine taş düştü. Biz bayıldık. Niye bayıldık? Akıl sağlığımız yok diye mi? Yani oyunun bu kısmında bu yüzden bayılmış olamazsın. Büyük ihtimal hikayeden dolayıdır ya. Ya normalde hani ana oyuna baktığın zaman akıl sağlığın bu kadar düştüğünde gerçekten bayılıyorsun, yere düşüyorsun.
The name's All right. Get this over with.
Tamam, bu hikayeyle alakalıymış.
Why are you looking at me like that?
İşte bu komünyon başkanının geçen ayda karısı seçilmiş, kabul etmiş.
I'm not meant to do this.
Şimdi de kızı kurban edilecekmiş. Ana olarak gördüğümüz şey de o adamın konuşmasıymış.
Ceremony in a few days.
Ben o yüzden bağımız zannettim. Şimdi de bağımız zaten kız kardeşimize veriyor kolyeyi.
Yeah, see you soon, Elizabeth.
Adamın yaptığın aynısını buna yapıyor. Şimdi bizim kız kardeşimize yapıyor.
Yes, of course you can, dear.
Neler oluyor? Mithat diyor bizim kız kardeşimiz de. Ah lan. Sonra babamız ben ne yaptım deyip üzülüyor. Arkada çok güzel müzik var.
As I found my way out of the I had my answers.
Çıkışı buldum diyor ve arkama bakmadım. Çıkışı bulduktan sonra arkasına bakmadan gitmiş eleman.
I wandered along the road for almost an hour.
Annesi hala yaşıyormuş Oxford'da küçük bir yerde.
She was surprised to see old age was replaced all
Beni gördüğünde şaşırmış. O köyden uzakta değilmiş kız kardeşinin mezarı. Aa, sonradan diyor kabuslar yeniden başladı diyor.
started to get The dreams didn't stop.
Kabuslar durmadı. Tamam, geçmişiz, geride bıraktık.
There was still something I had to do.
Yani kral, bunlara çok takılmaman gerekiyor. Bunlar senin kafanda olan şeyler gerisi.
Something I missed.
O köyde kimse kalmamış. Yani bildiğin Karadereleri köyü gibi bir yer orası.
I took one day in the morning paper.
Bitti abi. Yani sonunda boş yaptı. Bayağı boş yaptı. Yani tamam, güzel bu custom story'lerinde yani milletin yaptığı bu topluluk haritası gibi bir şey diye düşünsen bu. CS'de oluyor topluluk sunucuları gibi. Yapmış güzel bir şekilde hikayeyi de. Yani bu oyunun amacı full hikaye olması biraz sıktı. Yani %50 hikaye vardı. Hikayenin sonu biraz azaltabilirlermiş. Onun dışında seslendirme ya da müzik ekibi çok başarılı. Onu çok sevdim. Genel itibariyle baktığın zaman yani bir 10 üzerinden 7.5 falan, 7.5-8 alır ya harita. Gerçekten güzeldi. Bu Custom Story de bu şekildeydi. Bilmiyorum, eğer hoşunuza gittiyse, ilginizi çektiyse Custom Story videolarından daha fazla gelir. Evet, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere.